Selam arkadaşlar, yine ücretsiz itemle karşınızdayım. Yaptıklarımı harfiyen uygularsanız çok rahat bir şekilde alırsınız. Gireceğimiz oyun arkadaşlar, Hinata'yı biliyor musunuz, Hinata? Onun bir benzeri Pinata. Ben size zaten linkini veriyorum, biliyorsunuz. Oyunumuzu arkadaşlar bu şekilde gireceksiniz. Ve böyle ilk gösterdiği görevleri yapacaksınız. Mesela sopayı al, ne için kullanacaksın onu sana öğretici, yani tutorial bölümü diyorlar ya. Orayı geçeceksiniz. Zaten çok kısa arkadaşlar. Bu oyunu da bence listenize alın arkadaşlar. O kadar pet oyunu met oyunu var ama hepsinden güzel bu. Görseline dikkat edin. Sadece birkaç yerinde hafiften bug var. Ama bence güzel. Evet arkadaşlar, işin açıkçası size şöyle söyleyeyim. Yerdeki yumurtaları zopayla dövün, fileyle yakalayın. Fileyle yakalamaya çalışırsanız ben gibi biraz daha file daha yavaş vuruyor. Ama sanki zopa daha çok canını götürüyor. Canı sıfıra indiğinde sopayı kullanın, fileyi kullanın, yakalayın. Bence öyle yapın. Ben çözene kadar böyle takıldım. Şimdi arkadaşlar burayı böyle hızlı hızlı geçeceksiniz. Zaten ok gösteriyor, görüyorsunuz. Mesela bakın burayı kıramıyorum. Neden kıramıyorum? Çünkü dört ağır güç. Yani ne, bu oyunda ne diye geçiyor bilmiyorum ama dört lazım, bizde üç var. O yüzden petlerden envanterimde daha iyi olanları takıp kendi gücümü dörde çıkarmalıyım mesela. Şimdi bakın bir tane pet taktık. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunda ilerledikçe pet yuvaları free, haberiniz olsun. Diğerleri gibi. Belki ileride Robux istiyordur lakin ama dört tane falan rahat takabiliyorsunuz, onu size söyleyeyim. Evet, mesela bakın bu totemi geçmek için bu ilk totem. Bu totemi geçtiniz. Zaten bir tane bizden ne istiyordu? Pet istiyordu. O petten zaten kuvvetli on dörtlük yakalamışız. Toplamda on dört puanımız var ondan. Burayı rahatlıkla geçtik. Şimdi asıl gidilmesi gereken yerimiz bu harita arkadaşlar. Giderken şunları özellikle topluyorum. Neden topluyorum arkadaşlar? Bunlar da petleri, yumurtaları açmanıza yarayan puanlar mı diyeyim artık? Coinler mi diyelim? Artık nasıl adlandırmak istiyorsanız öyle adlandırın. Mesela iki yüz otuz, üç yüz yirmi beş. Mesela üç yüz yirmi beş istiyordu, gördünüz. Onun sayesinde açabildim.
Bu da ne? Amerikan güreşçisi gibi bir pet. Petleri de güzel, animasyonları da güzel arkadaşlar. Ben size bakın listenizi alın, ben kendim listeme alacağım bunu yani. Ufak tefek belli başlı yerlerinde. Evet arkadaşlar, asıl olayımız bu şimdi bizim.
six A M and I'm up again. I got tired eyes.
Bu totemi bulmalıyız.
That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun.
Ama totemi bulmadan bu pet petleri açabilecek parayı da bulalım.
Lose track of time, a new class.
Buradan petleri de yakalayalım. Belki bunlardan birilerini istiyordur değil mi arkadaşlar?
Time while I move passing by.
Dog.
Hard each and every I get lost in the words I say.
Köpecik.
I don't push.
Bu item yani yanınıza, omzunuza arkadaşlar böyle ne diyeyim bir hayvan verecek. Hani bir zaman bir köpek balığı tarzında bir şey aldırtmıştım. Göstermiştim nasıl alınacağını. Bu da ona benzer büyük balina. Mor balina. Omzunuzda. Ya öyle güzel bir free item, haberiniz olsun. Şimdi şu totemin yanına da birazdan gideriz. Karakterim de feci ama arkadaşlar hakkını vermişiz ya. Çok cafcaflı duruyor bence benim karakterim. Vahşi. Şu gözlere, şu kafasının haline dikkatli bakın birazdan. Dehşetül vahşet bence. Cafcaflı. Bir kuyruğu biraz açık kaldı renk olarak.
Shots at the enemy.
Onu da ileride bir zaman ayarlarız.
Leave a legacy. If I got something to say, you
Mesela arkadaşlar bakın zopayla ne kadar vuruyorum.
seen anything.
Fileyle ne kadar vuruyorum, dikkat edin.
The new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here.
Ay babali. Ne tarafa gideceğiz biz?
Luck with me, I think I'm disease.
Yavaşlayın.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Arkadaşlar aslında bu hani sağa sola odun parçaları var ya. E, tabela tabela. Hani yol gösteren. Oralardan yönümüzü tayin edebiliriz. Bir bakalım birazdan.
I'm back, you know that I never left.
Siz ben gibi uğraşmadan direkt toteme gidebilirsiniz arkadaşlar.
Don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay Back, 'cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving.
Evet. Yönümüz burası arkadaşlar. Görüyorsunuz işte bu totem ne diyor mesela bakın. O Amerikan güreşçisini aldık. Tilki bir de robot gibi bir şey. Onlardan dört, dörder puanlık toplayacağız. Robotla tilki. O ikisinden yakalamamız lazım. Nerede bulacağız ve yakalayacağız şimdi. İşte onları bulmak marifet. Keşke onların yerini de böyle gösteren bir şey olsaydı. Evet, robotumuzu bulduk arkadaşlar bakın. Robot bir, bir de tilki miydi? Tilkiyi de bulursak huzura ereceğiz. Bakalım, yok. O değil. Tilki. Yok. Tilki ne renk acaba? Bu totemleri açmadan yeni haritaya, haritaya geçemiyorsunuz arkadaşlar. Onu da bilin. Bakın arkadaşlar, oyunun sadece burasında bir bug var. Başka yerinde bug'la karşılaşmadım.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that
Şu tilkiyi de bulursak huzura ereceğiz.
for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to
Şimdi şuralarda bir yerde çıkar da bu da tam bug'ına denk geldik ya.
This is just the beginning.
Tam bug'ına denk geldik arkadaşlar ya.
I need a big swing home.
Görüyorsunuz başımıza geleni.
Look back, moving on till I get it all. And we all got
Bunda bir de stamina erken bitme olayı var arkadaşlar.
we all want
Çok uzun süre koşamıyorsunuz. Dikkat edin bakın.
you gonna be.
Yukarıda yuvarlak bir çember var. Etrafı mor doluyor ya orası. O staminamız.
You gonna do for it, how you gonna
Hadi hadi. Ah be. Bir başka robot. Tilki ver bana cabbar olan tilki. Tilki mi? Kedi cinsi bir şey mi artık bilmiyorum da.
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, uh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous.
Hadi hadi baby.
Everything up that I've ever done, but what's the point of living if you ain't?
Neredesin? Nerede?
I get I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm
Bir tilki bulamadık mı şimdi ya?
I guess I look here, look.
Ya tabii de bu bug'lı yerde çıkacak, bak gör bak sen şimdi.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy.
Arkadaşlar genelde etrafında, yakın çevresinde oluyor ya.
Or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, all want things.
Şunu da bir patlatalım dur sen.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
Gücümüz de pek fazla sayılmaz ha.
What you gonna do for it?
Ne uğraştırdı bizi.
What you gonna be?
Hadi. Aha, aha da bulduk arkadaşlar. Tilkimiz de bu. Ve totemimize gidip oraya aktifleştireceğiz.
Feel the blood creeping up from
Kapıyı açacağız yani. Yeni bölgenin kapısını açacağız. Olayımız bitecek.
I'm gonna feed 'em if you're coming for me.
Nerede totem? Nerede totem? Koş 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 koş. Koş aslanım koş.
For granted, and you know I'm leaving. I'm the webs I'm weaving.
Sağdaydı herhalde.
I could see into believing.
Sağda diye hatırlıyorum.
Gotta taste myself, I grind on kneeling. Got lust
Evet arkadaşlar bakın şu sarmaşık gibi olan dikenli yeri nasıl açılıyor görüyor musunuz? Evet, sağ tarafta da gördünüz vegeti.
Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Evet arkadaşlar olayımız bu kadardı. Şimdi ben size şöyle
Down, push forward,
çıkıp bir göstereyim.
thing worth
Ondan sonra alıp almama kararını kendiniz verirsiniz.
Yeah, I'm here to get it.
Hemen geçelim arkadaşlar. Şuralara geçeyim.
By at night, I be in my
Bir bakın. Beğenirseniz bence alın.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go
Evet arkadaşlar.
feed 'em. If you're coming for
Bu şekilde cafcaflı bir balina mı desek, balon balığı mı desek, ne desek bilemedim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı yine unutmayın arkadaşlar. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.